Selam arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün Helvadere'ye doğru gidiyoruz. Şimdi Akhisar'dayız. Oraya giriş yaptık. Size oralarda çekeceğim videomu. Burası Akhisar. Akhisar'da takip edenler varsa hepsine selam olsun. Hasan Dağı görünüyor zaten karşıda. O tarafa doğru gidiyoruz. Hadi arkadaşlar biz Helvadere'ye giriş yapıyor şu anda. Burada da Hasan Dağımız da orada. Arkadaşlar biz geldik Helvadere'ye. Şöyle bir manzarayı size çekeyim böyle. Güzel manzarası var, güzel havası var. Serin. Piknik yerleri var. Şimdi size güzel piknik yerlerini de çekeceğim. Oralarda.
Yeah, Tom, when he calls me, I'll answer and I'll go to him.
Gazımız çekiyor. Ah, gazımız suda yüzüyor. Gazımız çekiyor dedim. <laughs> Bak suda yüzüyor da. Çok güzel manzara vallahi. Efil efil esiyor buralar. Bakın burada ne buldum? Köy üzümü buldum. Şöyle. Burada da kurutulmuş teyzemin şeyleri var. Teyze uğrayacağım tamam birazdan. Cevizlerimiz var. Fasulye kaça? Beyaz fasulye kaça kilosu? Kilosu.
Fasulye kaça?
elli lira. Çok güzel. Domates, domates yirmi kız. Çok güzel.
Hmm. Bakacağız. Bekleyin bir şöyle bir.
Pırasa da bak da veriyorum.
Tamam şöyle biraz çekin, ben geliyorum.
Pırasa, pırasa al gel. Kamerayı, kamerayı çekiyorum ama sağ ol, ama bir şeyler al önce.
Kolay gelsin. Önce bir çekeyim, ondan sonra alacağım.
Ee, bir şeyler bekledim ceviz.
Hı hı. Kaça? Ceviz kaça kilosu?
Ceviz iki yüz lira kilosu. Ucuz yani böyle bakınca.
Değil mi? Fasulye kaça? Yüz. Yüz. Pahalı ama fasulye. He? Hmm. Hep kurutulmuş şeyler var bak. Organik. Aa, ben bunu tanıdım bak. Bu alıcı mı oluyor? Hmm. Biz onları toplardık.
Biliyorum da ben.
He?
Kilo mu?
Bir de.
Hınnak, hınnak.
Şunlar, şunlar.
Hınnak.
Sen bilme, ben de bilmiyorum bunu. Bilmiyorum.
Bir de bak, bir de bak.
Erik gibi bir şey mi o? Ne oluyor?
Bu da meyve ya.
Neyse.
He, hınnak.
Hınna. Hınna hınnaymış ismi. Ha, çekmiyorum, yok. Bunları çekiyor.
Domates çok güzel.
Ha? Orayı almıyor.
Bak çekirdek var, badem var.
Bak teyzeler. Ha, bahçenin mi?
Bahçenin bunlar hepsi.
Çekirdek kaça kilosu?
Çekirdek mi? yüz elli sade, vallahi Aksaray'da iki yüz diyorlar. Ben yüz elli diyorum. Buranın tatlı. Bir kilo.
Ama seninki kavrulmamış. Aksaray'daki kavrulmuş.
Kavrulmamış da aman hırına süremiyorsun. Ben varayım da kavurayım.
Süremi, aa biraz daha ucuza vereceksin yani.
Çok, çok.
Bu kavrulmamış.
Hadi yüz kırk olsun sana, on lira alma. Olur mu? yüz kırk olsun.
Yok, ben bir şöyle dolaşayım.
Dolaş. Domatesim de güzel ha. Domates de, badem de benim.
Badem de senin, domates de senin.
Güzel ama içi dolu, tatlı. Hepsi bahçe. Dolaş da gel hadi.
Ha. Bura kiminmiş ablam? Ali dayı kaça? Yaprak kaça?
Bir tane malta.
Ha, kaç, kaç kilo orası?
Burası tartalım yengem, dur. Ben ucuz veririm bak. Ben ucuz veririm.
Bir, bir bakacağız işte.
Komutanım bunu bir tartalım. Komutanım bunu bir tartalım. Ya tartsın tartsın.
Komutanları çekmiyorum. <laughs> Yok yok, sizi almıyorum. Sadece şey alın. Çekmiyorum sizi, çekmiyorum.
dört kilo dört yüz yirmi gram.
dört kilo dört yüz yirmi.
Ha.
Biz kaça aldık? Ay bu dört kilo. Bu dört kilo bizim aldığımız.
dört kilo.
dört kilo dört yüz.
beş yüz lira. Böylece.
Böylece beş yüz.
beş yüz.
Pahalı ama. Dur ben onu diyorum sana. Ben kaça aldım?
Bunu da al. Şuradan da var.
Çürük değil ya.
Ha şu büyüğü almıyorum. Onu almıyorum. O olmasın.
Şunu bir tanesini al da bir yiyelim ya Allah aşkına.
Ben sevmiyorum onu dayı, sevmiyorum onu. Onu sevmiyorum ben.
Tamam. Tamam. Bunlara ufak ama çok tatlı şunlar şunlar.
Heh.
Bunlar çok tatlı.
He bu kara, şu sarı.
Yarım saat.
Teyze kaç lira bu sarısı?
O iki yüz anne.
Ne pahalı diyorum bak bak.
Bak şu yüz elli.
Kimseden almadım, geldim senden aldım.
Ha, bu yüz elli bak, bu yüz elli.
O var, onu, o, onu buradan aldıydım geçen sene.
O kareli.
Bu ne kadar mı?
İki. Şu iki. Sen yarım kilo yüz liralık ver buradan, değil mi?
Çocuklar şunu sevdiler.
Yok. Bak nanemi aldım teyzeden.
Bak şu da maydanoz.
Ee, kuru şeyini de aldım. Şu da maydanozun kurusu mu?
O, o da maydanoz kurusu he.
Hmm, kurusu da iyi. Bu kaça oluyor maydanozun kurusu, neredesin?
Geliyor.
Heh. Ama biraz uzakta var.
Teyze ne kadar iyiydi ya.
Teyzem bak biz de orada alışveriş yaptık. Biraz bir şeyler aldık.
Ben yeni evliyim diye bana ne verdi?
Heh. Ee, elma kurusu koymuş kendine pişir diye.
Elma kurusu. Başka öbürleri?
Ondan sonra bir de nane koydu.
Bu da Helvadere'nin suyuyla arabaları da yıkıyorlar.
Heh. Buz gibi suyu. Bir de size böyle tepeden çekeyim burayı.
Güzel bir manzara burası, baksana.
Saat beş buçuğa geliyor.
Hadi burası da Aksaray. Aksaray, Aksaray. Giriş yaptık. Buralar Efor'un o arka taraflar değil mi? Mahalle aralarında. Hı. Hadi arkadaşlar. Biz geldik şimdi bizim oraya fırına geldik. Ekmeğimizi alalım. Ondan sonra gideceğiz daha. Gelin.
Ekmek beş tane.
Ekmek kalmış. Var mı?
Beş tane ekmek. Simit var mı?
Kızlarımız.
Bitmiş mi simitler?
Evet, şimdi şunu alalım mı?
Simit bitmiş.
Buraya? Bir tane böyle ver.
Ekmeklerimiz orada sıcak sıcak orada duruyor. Simitler niye erken bitiyor?
Ama bu saate çok kalmıyor.
Sen, seni alıyorum videoya ha ona göre.
Tamam.
Heh.
İki tane normal ekmek alayım abi.
Sabahları oluyor.
Ha, sabahlar oluyor. Bu saate ekseri ekmek oluyor. yüz altmış yedi buçuk abi. Afiyet olsun. Badem.
Hadi hayırlı akşamlar.
Aynen.
Bakın arkadaşlar burada kıymamız kavruluyor. Bunu Maraş köftesi yapacağız daha sonra. İçimizi yapalım, soğusun hazır. Ondan sonra başlayacağım. Burada da patates haşlanıyor. Haşlansın, onu da çayın yanına salata yapacağız. Hadi arkadaşlar biz köftelerimize başladık. Yoğurduk hamurumuzu neyin? Hemen. Şimdi bana diyecekler ki hamuru yoğurdun <laughs> niye göstermedin değil mi? Neyse orada Almanya'da da yapacağım ya, o zaman hamurunu gösteririm. Burada aceleye geldi. Gezdik, dolaştık, geldik. Şimdi köftelerimizi yapmaya başladık. Bunları yapıp buzluğa atacağım. Sultan burada ya, o kendine kışın çıkartır. Kızartır yer. Turşularını yaptım. Ondan sonra daha ne yaptık? Fasulyelerini yaptık. Bu dip buzluğa attık. Diprize yani burada dipriz diyorlar.
Menemen.
Melemenlik yaptım, hazırladım ona. Şimdi köftesini yapıyor. Kendine hazır çıkarsın yesin. Buradan da gidince benim orada kışlıklarım yapılacak, hazırlanacak. Öyle işte. Arkadaşlar bakın köftelerimizi yaptık. Buzluğa, diprizimize attık. Burada, burada da fasulyelerimiz, melemenlikler var. Lahana sarması var işte. Hepsini hazırladım, koydum buraya. Kışın Kadir'le Sultan kendine oturup afiyetle yiyecekler hazır. Hadi bakalım. Bu videomu da kapatmış olayım. Hadi bu videoyu da kapat, kapatayım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoya abone olmayı da unutmayın bu arada. Hadi bye.